Herkese merhaba yeniden, hoş geldiniz. Bugün sizlerle 1 Şubat günü Kova burcunda bir yeni ay deneyimleyeceğiz. Onunla ilgili konuşmak üzere karşınızdayım. Bu yeni ay hem Satürn'den hem de Uranüs'ten açılar almakta. Uranüs'ten sert açı alacak. Satürn destekleyecek ve Almus sabit yıldızıyla kavuşumda bir yeni ayımız var. Almus sabit yıldızı Mars-Merkür doğasında bir şekilde mevcut yükleri omuzlanma anlamına da geliyor. Yani hem ilişkiler anlamında hem de maddi kazançlar konusunda bir seçim yapma ya da elimizi taşın altına koyma enerjisini barındırmakta. Yeni ayın yöneticisi Satürn an haritasında ikinci eve yerleşmekte. İkinci ev hem özdeğer duygularıyla hem de para kazancıyla ifade edilir. Uranüs'ten sert açı alarak burada zorlu bir durumu ifade ediyor. Mars-Venüs kavuşumu. Mars-Venüs kavuşumu 11. evde Oğlak Burcu'nda yerleşmiş. Bu anlamda hem ilişkiler hem maddi kazançla ilgili bir takım beklenmeyen konularla alakalı olarak farklı fikirsel yaklaşımlar uygulamamız gerektiğini ifade ediyor bu dönem. Adeta hem ilişkilerde hem maddi kazançlarla ilgili istikrar sağlama çabasını öne çıkarıyor. Bazılarımız için de koşullara daha fazla dikkat etme gereği öne çıkıyor. 90'lık aksta Merkür hala retroda ve ay düğümlerinden sert açı alıyor. Bu dönem bir takım hem ilişkilerle hem de kararlarla ilgili, hayatımızdaki insanlarla ilgili karmik bir takım konuların öne çıkacağını ifade edebiliriz. Aynı zamanda para piyasalarındaki istikrarsız durumda ifade eder bu gösterge. HC asteroidi var. HC asteroidi de Merkürle birlikte çalışıyor. Uranyen prensipte. Bu yeni ayda özellikle çocukları ilgilendiren mutasyon vakalarının fazlalaşacağından sebep de yeni önlemlerin alınacağını bize ifade ediyor. 15 gün sürecek bu yeni ay etkisinden bireysel haritalarında birinci olarak kimler etkilenecek onlara bakalım. Güneşi, yükseleni ve önemli gezegenleri 10-14 derecede Kova, Aslan, Akrep ve Boğa burcu olanlar.
3-6 derece arası İkizler, Başak, Yay ve Balık burcu olanlar. Yine 25-29 derece arası Terazi, Yengeç, Oğlak ve Koç burçları birinci olarak etkileniyor olacak. Yükselen burçlara baktığımızda Kova yeni ayında yükselen koçlar özellikle arkadaş gruplarında ani değişimler deneyimleyecekler. Yeni bir projeye dahil olabilirler. Yeni kazanç kapıları açılabilir, ekstra kazançlar. Ancak gruplar içinde beraber çalıştığı insanlar içinde belki işten kazançlarında tatmin olmayan, memnun kalmayan kişilerin de gruptan veyahut da yanlarından ayrılabileceği ve iş gruplarından çıkışlarıyla ilgili bir gündem yaşayabilirler. Yükselen boğalara baktığımızda yeni bir kariyer planı içinde olabilirler. Daha önceden başvurusunda bulundukları işlerden geri bildirim alabilirler. Yeni bir iş söz konusu olabilir. Uzaklarla yapılan işler, ticari işler, yurt dışı bağlantılardan maddi kazanç öne çıkıyor bu dönem. Yükselen ikizlere baktığımızda idealize ettiği iş ve kariyerden güzel gelişmeler yaşayabilirler. Yurt dışı konular, uzaklarla ilgili kontaklar, hukuki durumlar, uzak akrabalar, akademik konularla ilgili farklı ve beklenmedik gündemlere karşı bir plan yapma gereği öne çıkıyor. Yine ortaklı paralarla ilgili konular, eşin kazancı ile ilgili konular, dışarıdan beklenen finansal destek gündeme geliyor. Yükselen yengeçlere baktığımız zaman Kova yeni ayında ortaklı paralar, dışarıdan beklenen finansal destekler, eşin maddi kazançları ile ilgili gündem öne çıkarken arkadaşlarla birlikte yapılan işlerde bir takım beklenmedik konular bütçenize külfet olarak yansıyabilir. Ortaklaşa kazanç konusunda zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Evlilik ve birlikte yapılan işler konusunda her iki tarafın da eşit derecede memnun hissetmesi için bu ortaklığın tekrardan şartlarını belirleme konusu öne çıkıyor. Yükselen aslanlarda ani evlilik kararları gündem olabilir. Toplumsal vizyonları değişiyor. Yeni bir işe başlayabilirler. Ayrıca çalışma alanlarında değişiklik yapabilirler. Çalıştıkları elemanlarda değişikliğe gidebilirler. Yeni iş bağlantıları olabilir. Yeni projeler içinde yer alabilirler. Miras, nafaka, burs, kredi gibi dışarıdan beklenen destekler, finans destekleri konusunda güzel gündemler olacak.
Yükselen Başaklar çalışma konularında ve alanlarında değişiklik yapacaklar. Akademik kariyer ortamı, gruplar, uzaklar, yurtdışı konular, hukuki konularla ilgili gündem değişikliği yaşayabilirler. Bu dönem çok yoğunlaştığınız çalışma ortamında işlerin paylaşımlarına gidebilirsiniz. Sorumluluklarınız hafifleyebilir. Aynı şekilde ruhen de hem bedenen hem ruhen rahatlamış olduğunuzu hissedeceksiniz. Yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Yakın çevreniz çok genişleyecek. Çevrenizin genişlemesiyle birlikte yeni bir aşk ilişkisine de başlayabilir. Varsa mevcut aşk ilişkinizde olumlu ve güzel akışlar içinde olacağınız bir döneme giriyorsunuz. Yükselen terazilere baktığımızda riske edilen paralarla ilgili ani gelişmeler olabilir. Borsaya yatırım yapmış olabilirsiniz. Bitcoin'lerle ilgili bir takım yatırımlarınız olabilir. Bu konuda ani gelişmeler nedeniyle bir karar alma aşamasına gidiyorsunuz. Aynı şekilde ev, gayrimenkul, alım, satım konuları, kiralama, taşınma, tadilat gibi konular, ebeveynlerle ilgili gündemler öne çıkıyor. Çalışma alanınızda değişikliğe gideceksiniz. Adeta iki ayağı bir pabuçta gibi bir yoğunluk hissi var ve sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir gündem öne çıkıyor. Yükselen akreplere baktığımız zaman ev, aile, yuva konuları, buralardaki düzen değişiklikleri öne çıkıyor. Ev alma, yer değiştirme, tadilat, kiralama konusunda önemli kararlar alma dönemine giriyorlar. Ani kararla yine sözleşmeye gidebilirler, iş anlaşması yapabilirler. Bu tarz konular gündem olurken reklam, yayıncılık, yazılı sözlü her türlü iletişim, ticari konular, sosyal medyada işiniz varsa bunlarla ilgili konularda tanıtım, pazarlama işlerinde bu dönem sizi destekleyici unsurlar mevcut. Yükselen yaylar yeni para kaynakları yaratmakta çok yoğun olacaklar. Yeni iş başvurusu veyahut da bir başvuruları olmuşsa onlara geri dönüşler olabilir bu dönem. Günlük hayatınız, çalışma koşullarınız değişiyor. Yanınızda çalıştırdığınız elemanların kadrosunda değişikliğe gidebilirsiniz. Yine sağlık konularındaki gündem öne çıkacak. Bolca yolculuk yapıyorsunuz, iş seyahatleri yapıyorsunuz. Farklı insanlarla diyaloğa giriyorsunuz, çevreniz gelişiyor. Alım, satım, ticari konular konusunda da bir takım kararlar alma aşamasında olacaksınız bu yeni ayda.
Yükselen oğlaklara baktığımızda bu dönem maddi kazanç fırsatları öne çıkıyor. Ancak bir takım riske atılan paralarla ilgili Bitcoin, borsa vesaire bunlarla ilgili beklenmedik durumlar konusunda bir takım kararlar alma mecburiyeti içinde olacaksınız. Aşk hayatıyla ilgili daha bağımsız hareket etme ihtiyacı öne çıkıyor. Ancak ilişkinizin uzun vadeli olmasını istiyorsanız Satürn'den açı atan bu dönemde biraz daha temkinli ve iyi düşünüp karar alma gereği öne çıkıyor. Yükselen kovalara baktığımızda birinci evinizde oluşacak bu yeni ay 15 gün süreyle majör etkiler barındırıyor olacak. Bireysel kararlarınızda özellikle aile, yuva, evlilik, taşınma, ebeveynlerle ilgili konularda yeni kararlar ve yeni sorumluluklar alma konusu öne çıkıyor. Ani gelişen bağımsızlık ve şartlardan özgürleşme ihtiyacı da bu dönem çok yoğun bir şekilde hissedilecek. Satürn'den dolayı bu özgürlüklerin limitlenmesi anlamına da geliyor bu yeni ay. Maddi birikimlerle ilgili gayrimenkule yatırım kararı alırken, ani bir şekilde karar alırken elinizi taşın altına koyma gereği öne çıkıyor. Yükselen balıklara baktığımız zaman Jüpiter onların birinci evlerinde. Bu da demek oluyor ki arınma, şifalanma dönemine girdiler. Hem ruhen hem bedenen bir takım bağımlılıklarından, alışkanlıklarından özgürleşme dönemine girdiler. Farklı beslenme düzenine geçebilirler, tarzına geçebilirler, arınma dönemindeler dediğim gibi. Kolektife de verimli olma zamanına girdiler. Özellikle insanlarla paylaşımda bulunma, fikirsel paylaşımda bulunma, bazı bilinmeyen konular üzerinde çalışmalar yapma, toplumsal aktivasyonlar içinde yer alma, sosyal sorumluluk projeleri ve yardım kuruluşları içinde çalışmalar yapmaya devam etme veyahut da başlangıçlar yapma dönemine girdiler. Herkese sevgiler, hoşça kalın.